Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akif. Başlıktan da anlayacağınız üzere bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey geldi, hemen onu kapatayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu videoda sizlere en son Facebook profilinize kimlerin baktığını göstereceğim. Nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce kendi profilinize geliyorsunuz. Hatta ben tekrardan geleyim böyle bir. Evet arkadaşlar, geldikten sonra şimdi boş bir yere, mesela şura olur mesela. Sağ tıkladıktan sonra, sağ tık yaptıktan sonra sayfa kaynağını görüntüleye basıyorsunuz. Ben basmıştım zaten. Evet arkadaşlar, böyle bir şey geliyor. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar, size tekrar göstermek için burayı kapatıyorum. F3'e basıyorsunuz ve yukarıda böyle bir komut satırı geliyor. Buraya şu yazıyı yazıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, pardon. Neydi ya? Evet. InitialChatFriendsList. Evet arkadaşlar, ben bu yazıyı zaten yorumlara koyacağım. Açıklamalara koyacağım. Oradan bakıp kopyalayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu yazıyı buraya yazıyorsunuz. Sonra şurada mor olarak beliriyor bu yazı burada. Sonra işte şurada Facebook profillerinin kodları var. Mesela en son şu isim bakmış bize. Şu isim bakmış, evet. Arkadaşlar şimdi şu kısa çizgiyi filan kopyalamıyorsunuz. Sadece sayı olan yerleri kopyalıyorsunuz. Şu tırnak işaretlerini filan kopyalamıyorsunuz kesinlikle. Sonra buradan kopyalaya bastıktan sonra kendi Facebook profilinize tekrar geliyorsunuz. Ve şu eğik çizgi, yani slash'a kadar siliyorsunuz böyle. Ve kopyaladığınız numarayı oraya yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Ve en son kimin baktığı gözüküyor arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuzun da konusu buydu arkadaşlar. Eğer bu tür bilgilendirici videoları daha fazla istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.